Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Aslında bugün Brawl Stars gelecekti ama son anda vazgeçtik. Okan'la bir Roblox'a girelim dedik. Burada Survivor modu var arkadaşlar. Mod mod değişiyor. Şurada bir dakika, şu karşıya geçemiyoruz ya, karşıya geçemiyoruz. Şimdi arkadaşlar şu karşıda bunlar çatışıyor. Birbirlerine vuruyorlar da ne yapacaklar bilmiyorum. Ben az önce oraya gittim, hiçbir şey yapamadan geri döndüm. Şimdi bekliyoruz sıramızı. Bakalım bizim kim yenecek, karşı taraf mı yenecek? Ama burada sanki bug var la Okan. Sonra içine girip çıkıyor.
Bak var aynen, normalde düşmesi lazım.
Bak.
Suya düşen kaybediyor ama. Bak şu an düştü herhalde o.
Aynen öyle. Bak suya düşmek bak. Aha!
Ha şu an düştü.
Bak düşürdü ha, gördün mü? İlk defa düştü.
Sen düşmedin ki.
Evet. Bir de bak şöyle ateş edince ateş edince diyorum ya. Adama vurmaya çalışınca direkt yerin altına giriyorsun. Survivor modu ha. Güzelmiş. Yarış falan da var ha burada Okan. Seninle yarışacağız kardeş. Seni burada da bir tokatlayacağım ya.
Hmm.
Aha geldim. Bak bak bak.
Aha.
Beni hep böyle kızlara şey yapıyorlar ya. Aha. Hadi. Hadi. Lan şunu bir at. Ah düştü. Bayıldı ha.
Allah Allah.
Vallahi bayıldı ya. Ay az kalsın suya düşüyordum. Oha, ben mi kaybettim? Ben bir şey anlamadım ki arkadaşlar. Bu arada bu videoyu atacağım ama oyundan anlayan varsa benim Discord'a gelip yazsınlar ya. Ben bundan fazla bir şey anlamıyorum. Adamlar niye düşmüyor, bir ayarı falan mı var acaba? Ha, Cansun beni yenmiş. Bak. Bak. Oldu mu şimdi? Aa, ne oldu? Tamam. Evet, evet. Okudum, anladım hepsini. Want. Tamam. İngilizce kaçıyor. Bu ne?
Kazandınız mı yarışmayı?
Galiba kazandık. 53 saniyesi var. 53 saniyesi var. Biz başka bir şey atacak herhalde. Başka yerde yarışacağız.
Hı.
Şöyle dövme falan yok mu ya? Birbirimizi dövelim. Tokattım hepsini. Bu arada arkadaşlar başta bekledim. Şu görmüş olduğunuz vatandaş beni almadı. İngilizce şey yazmıştı. Kız oyuncu arıyorum falan yazmıştı. Geldim yanında oturdum bir de. Şimdi ısınıyoruz. 20 saniyesi kaldı. Aa, hava karardı, yatacağız. Bugün çok yorulduk da, görmedin mi orada 2-3 tane vurduk birbirimize.
Aynen.
Bayağı bir enerji sarf ettik yani. Bize yemek vermeyecekler mi? Ya da balığı biz mi tutuyoruz buradan? Lan suyun altını göremiyorum ki ben. <laughs> Boğulup gidecek ha çocuk. Çocuğu çık lan oradan. Hop. Bunda bence sıkıntı var bu oyunda ya. Yerin altına sen girip çıkıyorsun ha. Bug var herhalde. Bunlar yazıyor da bunlar hepsi yabancıymış bizim takım ya. Niye Türk yok? Yuhu. FBI. Ozzy FBI. Takım arkadaşları.
Ha. Şimdi ne yapacak bu da?
Evet. Burada bekliyoruz şimdi. Acun gelecek herhalde. Bir şeyler söyleyecek de. Aa yanıyorum ha. Okan yanıyorum bak. Bak. <laughs> Aa ne güzel yanıyorum. Evet, burada neyi bekliyoruz acaba? Çok merak ettim şu an. Okan burada birisi elenecekmiş.
Aha burası konsey. La sen elendin.
Aynen. Ulan ya. Ya yeni öğrendim. Lan ben bir de zıplıyorum hopluyorum var ya, adamın şimdi gözüne batacak diyecek ki bu gitsin. Dur şurada efendi efendi durayım böyle. Çiçek yapamıyor muyuz kolumuzu? <laughs> Okan isim çıkacakmış, oy verecekmişim de çıkmadı bir şey, kapandı.
Çıkar daha gelmedi herhalde.
Aha kim? Aa kimse gitmedi, hepsi burada. Aa birisi geldi aramıza. Bir kız geldi aramıza.
Allah Allah.
Demek ki karşı taraftan mı elenip bize geldi? Ne oldu ben anlamadım ki bir şey. Bak o kız yoktu, biz 4 kişiydik. O kız sonradan geldi.
Hmm.
Bak şu kız karakter var ya.
Aa şey gideceksiniz yeni oyuna.
Aa Rebecca. Aa bir sürü ulan. Karşı takım da burada. Tamam karşı takım da burada. Şimdi demek ki orada yatıyormuşuz ya. Yatmışız. Tamam. Elenme değilmiş. Yattık orada. Uyandık şimdi başka adaya götürecekler bizi galiba. Orada yarışacağız. Hadi bakayım. Hop. Nasıl korktum var ya. Dedim %100 beni eleyecekler. Tamam. Platform falan diyor.
Yeni oyun yükleniyor diyor.
Aynen. Oo.
Aha.
Tam bana göre burası. Evet.
Çok eğlenceli ya.
Aynen baya güzel ya, böyle yerlere gidiyorsun, yarışıyorsun. Ben var ya full Survivor oynarım ha bu oyunu oynasam. Bir de araba yarışı var. Araba yarışında bir turbo basıyorum var, uçuyor araba. Evet, şöyle yaslanalım arkamıza, rahat rahat birinci olak burada. Okan. Ne yapıyorsun?
Hı. Abi bildiğim kadarıyla oradan bulmaca parçası mı alıyorsun? Ne yapıyorsun karşıda? Bir şey mi lazım?
Aa pardon. Ay orada haritadakini çizeceğiz ya.
O haritaya bakıp yola mı gideceksin?
Haritadakini çizeceğiz Okan. Çizemiyorum. Bak buradaki yolu çizeceğiz galiba.
Anlamadım ki.
Ben de anlamadım ama anlarız ya. Öğreniriz. Şimdi bizi buraya geri getirdiler bu adamlar. Ne yap? Ben anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum abi. Bir de bizde Türk de yok. Birisi söylese bir şey. Yok, bunu bir tane bulacaksın, bir arkadaş. Getireceksin. Oynayacaksın işte. O da sana söyleyecek ne yapacağını. GG. Herkes GG yazıyor. Ha gitti oyun gitti. Karşı taraf mı kazandı? Aa GG yazanlar bizden değil. Tamam onlar gidecek galiba.
GG mi falan bir şeyler yazıyorlar ama.
Ha, onlar gitti. Ya da bizle mi dalga geçiyorlar lan, biz mi gittik? Ay, ay. Hoppala. Güzel. Bakalım şimdi ne olacak? 7 saniye var. 6 saniye sonra büyük ihtimalle yine yatacağız. Ben şuraya geçeyim, yerimi alayım. Oo. O ne? Okan? Yere bak.
Bence bu konsey abi.
Aa, aha geldik. Eğleniyoruz.
Seni direkt atarlar.
Okan eğleniyoruz.
<laughs> <laughs> Seni en başta da seçmedi de takımını almadılar.
Dur şurada bir ajitasyon yapayım mı? Nereden geldim? Küçükken ne iş yapıyordum filan. Belki bana oy verirler fazladan. Evet bekliyoruz. Aha. Acun. <laughs> Acun yazmış. <laughs> Türk olduğumu kadar belli etme ya. Öyle şükür bir tane Türk gördük ya. Ulan diğerleri hepsi yabancı. Keşke bu Türk bizim takımda olsaydı. Aha geliyorlar bak, koşuyor koşuyor, onlar tokatlandı ha. Onları gönderecekler adadan. Bunların yemeğini biz mi yiyeceğiz giderlerse? Ulan şimdi müzik ne?
Yok zannetmiyorum. Aha oylama yapıyor.
Aha aha. Ozi sen beni seçmedin başta, gel buraya. Yazamıyor muyuz ya? Ozi yazayım da Ozi şey yapsınlar ya. Nereden?
Aa sen oyunu kullandığın yerine geçtin.
İnşallah Ozi derler de Ozi atılsın ya. Başta beni almadı. Arkadaşlar bu arada beni almadı. Ben zorla girdim takıma. Ben anlamadım nasıl oldu. Adam kız arıyordu. Hadi. Harry. <laughs> Hadi bakayım. Yallah lobi. FBI de gitti. Tamam. Şu yabancılar gitsin, Türkler kalsın ya.
Yok yok bu şey.
Rebecca.
Herkes kullandığı oyları gösteriyor herhalde.
Sezar Yekin.
Aa seni kullanmış. Seni kullanmış.
Kim beni kullanmış?
Adam seni atmak istemiş. Bu oynama sonuçları seni atmak isteyen ismini yazıyor.
Yok bir ben onu oylamışım. Bak.
Tamam öyle değil bak. Oy herkes kendi oyunu gösteriyor şimdi. Kim kime ne oy vermiş diye.
O FBI beni yazmış.
Aha seni yazmış bu da.
İki tane oy bende.
İki tane <laughs> iki tane var.
Ulan FBI. Ha Ozi. Ozi de iki geldi.
Aa o gelmiş.
Hadi inşallah tabii surata baksana ağlıyor. Kaşları çattı. Hadi bakayım.
İkiniz kaldınız. SMS oylamasına gidecek herhalde.
SMS mi? Okan hemen mesaj at.
<laughs>
Okan mesaj at. Hadi inşallah şu atılır ya. Şu atılsa ondan sonra ben attım. Benim atıldığımı görmesin ya. Uyuz oluyorum bana. Evet bekliyoruz. What a saga. Ha, o Ozi mi lan konuşan yok. Harry'miş. Kimin gönderecek acaba? O da var ya bak. Aha tamamdır. Müzik kesildiğine göre. O FBI koşuyor. Hadi bakayım yallah lobi. FBI gitti.
Gitti mi?
Ha, see you. See you ne demek?
Gitti mi adam gerçekten?
Aynen.
Görüşürüz falan dedi herhalde. Görüşürüz.
<coughs>
Adam gitti mi gerçekten ya?
Adam gitmedi, şey gitti. FBI gitti kız. Keşke Ozzy'yi de gönderseler ya. Aa, Ozzy gitmedi mi? Aa gitti mi? O gitmemiş ya. Bu burada ya. Bu da uyuz oğlum. FBI'yi gönderdiler, yazık oldu. Neyse oyun güzelmiş ya. Dur bir dakika, şunu da oynayalım, ondan sonra yayını videoyu sonlandıralım. Bakalım neresi gelecek. Oo hadi bakayım. Bu da karşı karşıya duruyoruz.
Herhalde kutunun biri şey olacak, kırılacak, aşağı düşecek. O tarz bir şey mi acaba?
Aa o tarz. Aa bak aynen solda kutu mutu açık bir şey yazıyor. Boş kutu üstüne gitmememiz lazım galiba. Tamam. Bir dakika. 3, 2, 1, 0.
Başlıyor.
Okan.
Üçünden birini seç diyor.
Ah güzel.
Hadi. Güzel. Tamam. Ortadakini seçeceğim.
3 saniye kal, seçme lazım.
Ortadakini seçeceğim. Evet, düşmedik.
Abi düşürmüyor herhalde, anlamadım ki. Niye düşmedin ki sen? <laughs>
Dur, ses çıkarma.
Kimse düşmüyor çünkü farklı bir olayı var bunun.
Bence boş kutuyu yakalamaman lazım. Yakalarsan düşersin Okan.
Aa hiçbir şey olmuyor ki adamlara. Oyun bitti, kimse düşmedi.
Onların yaptığı yoldan mı gideceğim acaba ben? Ne oldu? Aa, ben yenildim. Tamam, herkes bir yer kapması lazım. Yan yana gidiyorsun ya. Bak şimdi. Şu adam... Aa, adam sağa gitti. Tamam, amacı öğrendim şimdi. Kim hangisinden önce giderse. O karşıdan başlıyor, ben buradan başlıyorum. Onların yerine gitmem lazım.
Nereye? E sen niye buraya geldin? O zaman.
İşte ben yenildim. Adamlara bastım yanlışlıkla. Adamların olduğu yere bastım. Ben buna hiçbir şey anlamadım ya.
Ha yani.
Neyse arkadaşlar, videoda görmüş olduğunuz gibi şeyleri yaptık. Parkurlar falan. Bunlardan anlayan varsa Discord'a gidip de yardımcı olabilirler. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.